Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Hocam merhabalar.
Ümit Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bugün neredeyiz hocam?
Bugün Bahçelievler BİL Koleji'ndeyiz.
Evet, bugün uzman psikolog Cevher Sönmez'le sınav kaygılarını konuşacağız.
Harika.
Öğrencilerimiz hazırlar mı?
Hazırlar, sizi bekliyorlar.
Evet, buyurun hocam, geçelim.
Buyurun.
Evet arkadaşlar merhabalar. Ümit KALKO ile Başarının Sırrı programına hoş geldiniz. Bugün Bahçelievler BİL Koleji'ndeyiz, İstanbul'dayız. Sizlerle beraberiz. Yine eğitimi konuşacağız. Bugün daha çok sınav kaygılarını konuşacağız, stresi konuşacağız. Yine geleceği konuşacağız, sizleri konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Bu konunun uzmanıyla konuşacağız. Uzman psikolog Cevher Sönmez hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun. Evet hocam, şimdi tabii şu anki öğrenci kitlemizde ortaokul grubu öğrenci kitlesi. Ortaokul ve lise grubu kitlesinde genelde artık yavaş yavaş hem liseye giriş hem üniversiteye giriş sınavından kaynaklı sınav stresi ortaya çıkmaya başlıyor. Hele hele sınav yıllarına yaklaştıkça bu çok daha fazla olmaya başlıyor. Sizce sınav stresi kötü bir şey mi gerçekten de? Yani insanın kaygılanması, sınav stresi yaşaması kötü bir şey mi? Siz olsaydınız bununla ya da siz olduğunuz bir gün mutlaka ortaokul liseden geçtiniz. Nasıl bununla baş ettiniz?
Şöyle, öncelikle sınav tüm düşünce, duygu ve hislerimizin akademik tablomuz ile birleştiği imtihandır. Sınav sonrası veya öncesinde meydana gelen tüm duygular bizim yol arkadaşımızdır. Öncesinde meydana gelen duygular genellikle stres, kaygı, korku, endişe gibi duygulardır. Bu duygular aslında bizim yol arkadaşımızdır. Yani tüm değerli arkadaşlarımız bir dönem boyunca çok iyi bir hazırlık yaptılar. Bu hazırlığın neticesini almak üzere de birçok düşünceyi, birçok duyguyu yaşamak istediler. Bu düşünce ve duygularla birlikte daha iyi bir neticeye ulaşma çabasındalar. Yani bir örnek verecek olursak eğer, yoldayız. Gayet güvende, gayet sağlıklı bir yolculuktayız. Direksiyon başında kim bulunuyor? Biz.
Saatte 120 kilometre hızla ilerliyoruz. Bulunduğumuz yol itibariyle. Bir navigasyondan bildiri geldi. Görüntülü ve sesli bir bildirim. Dedi ki, sevgili öğrenci, sevgili yolcu, sevgili sürücü, şu anda gayet güvendesin. Ancak yaklaşık şu kadar kilometre sonra sağa veya sola doğru keskin bir viraj ile karşı karşıya kalacaksın. Bu bildirimi alan zihnimiz olduğu gibi stres, kaygı, korku ve heyecan gibi duyguları yaşamaya başladı. Bu duygularda bizde bir karar verme mekanizmasını ortaya çıkardı. Yani burada da gördüğümüz gibi o duygular sayesinde biz bir şeylerin farkına vardık. Ne yapmamız ve yapmamamız gerektiğini hissettik, öğrendik, kabul ettik. Akabinde ortaya çıkan karar şudur. Saatteki hızını senin virajı daha sağlıklı ve kaliteli bir şekilde alabilmen için kontrollü bir şekilde düşürmen gerekiyor.
Hı hı.
Yani o viraj için indirilmesi gereken hız 30 veya 20'dir. Orada kontrollü bir geçiş sağlandıktan sonra yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bizlerin kaygısı, korkusu, stresi, heyecanı olmasaydı biz o keskin virajı düz yol zannedip oraya saatte 20 veya 30'la girmek yerine saatte 120 kilometre hızla girecektik. Sonunu da siz düşünün.
Tabii hocam bu süreçte çocuklarımız için de çok zorlu süreçler oldu. 100 yılda bir hayatımıza girecek bir pandemi. Çocuklarımızın 2 yılını aldı. 2 yıl boyunca okuldan uzak kaldılar. Uzaktan eğitimi keşfetmeye çalıştılar. Ona adapte olmaya çalıştılar. Derken bir anda yüz yüze eğitim süreci başladı. Bununla birlikte bir deprem felaketi yaşandı. Ve bu deprem felaketinde de çok ciddi problemler çıktı. Çocuklarımızın etkilenen çocuklarımız olduğu gibi bizzat deprem bölgesinde olup deprem bölgesinde olmayıp psikolojik olarak bu süreçlerden etkilenen çocuklarımız oldu. Ve bütün bunların çocuklarımıza bıraktığı bir takım izler kalmıştır diye düşünüyorum. Bu izler ne olabilir ve nasıl kalkabilir sizce?
Evet. Bu izleri önce daha sağlıklı, daha kaliteli bir şekilde yaşamamız için bizlerin kum gibi olması gerekiyor. Duygularımızdan bir fay hattı geçtiğinde davranışlarımızda deprem meydana gelebilir. Olağanüstü durumlarda olağanüstü tepkiler verebilen canlılarız. Şimdi kum gibi olun dedim. Neden kum gibi olmak? Onu açıklayacağım. Kumun bir öyküsü vardır değerli arkadaşlarım. Kum alınır, bir fırına bırakılır.
En az 800 ve 900 santigrat derecelik bir sıcaklığa maruz bırakılır. Kum. 800-900 santigrat derecelik bir sıcaklığa maruz bırakılan kum erir ve şunu söylemez. Ben eridim, ben tükendim, ben bittim, ben mahvoldum. Artık bu işin sonu yok. Bunu demez. Tam aksine der ki ben kumdum. Zor bir durumla karşı karşıya kaldım. Ne olmam gerekiyor? Nasıl olmam gerekiyor? İşte bu süreç onun kumdan cama dönüşmesi sürecini başlatır. Elimde gördüğünüz kum aslında zor bir durumla karşı karşıya kaldığında dediğim gibi ben bittim tükendimi oynamaz. Ben nasıl çok daha iyi bir şeye dönüşebilirim onu düşünür. Biz insanlar da kum gibi olmayı düşündüğümüzde tüm zor durumların, yaşantıların bizlerin hayatı üzerinde olumlu etkilerinin de olabileceği ihtimalini göz önünde bulundurup ona göre yolumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. O yolun sonunda güzel bir neticeye hep birlikte varacağız değerli arkadaşlar.
Peki hocam, hep son yıllarda çok kullanılan bir söylem var. Nedir bu söylem? Stres yönetimi.
Evet.
Bu tabii sadece sınavlarda kullanacağımız bir alan değil. Yani daha çok hayatın her alanında da bu stres yönetimini bize hep tavsiye ediyorlar. Stresi yönetin. Sizce stres yönetilebilen bir şey mi?
Stresi yönetmekten öte stresi doğru yaşamak derim. Stresle yaşamayı bilmek, stresle yaşamayı öğrenmek. Çünkü stres eğer doğru kullanıldığında, o strese düştüğümüz tüm duygu durumlarında, tüm yaşantılarda eğer biz bunu doğru kavrayıp doğru yorumluyorsak mutlaka yaşantımız da o doğrultuda kaliteli ve güzel olacaktır. Yani stresi yönetmeye çalışmak veya stresimizi yönettiğini düşünmek değil, stresle doğru yaşamak, stres, kaygı, korku içinde bulunduğumuz tüm duygu durumlarını, tüm yaşantıları doğru kavrayıp doğru yorumlamak en önemli kavram olacak. Ben bir örnek vermek isterim Ümit Bey. Şimdi gökyüzündeyiz, uçağın içindeyiz. Yolcu da türbülansa yakalanır, pilotun kendisi de. İkisi aynı anda türbülansa yakalanır. Yolcunun türbülans sonrası içine girdiği stres ile pilotun türbülans sonrası içine girdiği stres aynı değil. Tek farkı söylüyorum. Kontrol kimde?
Kontrolün bende olmadığını eğer düşünürsem bu durumda stres beni olağanüstü derecede yönetmeye başlar ve ben etkilenirim. Ancak kontrolün bende olduğu düşüncesine sahip olur isem bu durumda da stresi en iyi şekilde yaşamış olur kaldım. Tüm yola devam ederim.
Evet. Hocam çocuklarımız tabii büyüdükçe onlar için kullandığımız bir takım tanımlamalar da gelişmeye başladı aslında dilimizde. Çok hareketliyse hiperaktif diyoruz. Hiç hareketli değilse, çok suskunsa, iletişim zayıfsa asosyal diyoruz. Ve bir takım böyle tanımlamalarla çocuklara tanılar koymaya çalışıyoruz. Sizce çocuklarımıza bu şekilde tanımlamalar ya da tanılar koymamız doğru mu?
Ben tanılar genelde koymama taraftarıyım. Şu hiperaktif, bu dikkati eksik, bunun konsantrasyon problemi var gibi tanılar çok ciddi manada o kişinin ona endeksli hareket etmesine sebebiyet verdiğinden ben bu tanımlamalara karşıyım. Dikkatinin geliştirilmesiyle ilgili yapılması gereken çalışmalara değinilir. Konsantrasyonunun artması gerektiğiyle ilgili konulara değinilir. Bu süreci nasıl çok daha pozitif bilinçle geliştirebileceğimiz kısımda önemli yorumlar yapılır. Ancak tanı koymak bir nevi sadece sorunu tespit etmektir. Sorunu tespit etmek sorunu çözmek değildir. Sebebini bilmediğimiz hiçbir şeyin sonucunu değiştiremiyoruz. Tabii ki sebep bilinir ancak sonucu değiştirmek üzere kabul edilmeli. Yani senin böyle bir eksiğin var, senin böyle bir problemin var demek yerine seninle yapacağımız şu çalışmalar üzerinde şu kadar güzel yol kat etmemiz mümkündür demek çocukta pozitif bir bilinç geliştiriyor. Yıllar önce bir özel eğitim kurumunun koordinatörlüğünü yaptığım dönemde bir öğrenci karşıma hüngür hüngür ağlayarak geldi. Neden ağlıyorsun diye sorduğumda verdiği cevap şu: hocam 3 yanlışım var. Bu mu? Evet hocam 3 yanlışım var diye hüngür hüngür ağlıyor bir de. Krizler geçirmiş gibi. Sonra dedim ki peki kaç doğrum var? Dedi ki 17 doğrum var. Peki bundan sonraki sınavda kaç doğru yapmayı hedefliyorsun? Durdu ve düşündü. Pozitif bilinç ve dedi ki daha iyisini yapabilirim. O yıl Türkiye derecesi yapmıştı o arkadaşımız. Tebrik ediyorum kendisini bir kez daha. Burada aramızda bulunan tüm arkadaşlarımızın da pozitif bilincini en iyi şekilde kullanabileceğine dair inancım tamdır. Daima tanı koymak yerine biz nasıl yol alabiliriz onu sorgulamak gerekiyor Ümit Bey.
İşte bu verdiğiniz örnekle alakalı çok sevgili dostum Doktor Özgür Bolat'ın da bir hikayesi var. Özgür üniversite sınavında Türkiye sanırım 50.si 57.si olmuş. Arıyor babasını, baba Türkiye 57.si oldum diyor. Olsun oğlum diyor babası da.
Evet.
Üzülme diyor. Aslında sevincini paylaşmak için arıyorken babası birinci olamadığı için üzülüyor.
Üzülüyor.
Şimdi bu tabii beklentilerle alakalı bir şey. Şimdi buradan da yine ilk başta başladığımız konuya geri gelmek gerekirse son soru olarak hocam. Birkaç hafta sonra sınavlar var.
Birkaç hafta sonra sınavlar olacak ve sınavlara girecek çocuklarımıza, anne babalara sizin gibi değerli bir uzmanın ne gibi tavsiyeleri olur?
Tavsiyem şu. 11. ayda bizler emeklemeye başlarız. 11. ayda. Gelişme çağımızın 11. ayında. İlk olarak emekleriz. Sürünsek de bir yerden bir yerlere ulaşma çabamız emekleyerek gerçekleşir. Sonra bu durumdan sıkılırız ve daha iyi bir durum yaratmak isteriz. Bir yerlere tutunuruz veya birilerine tutunuruz ama bir şekilde ayakta kalırız. Bazen düşeriz, tekrar tutunur, tekrar düşeriz, tekrar tutunur, tekrar düşeriz. Ama pes etmeyiz. Ne öğreniriz? Bir yerlere veya bir şeylere dokunarak ayakta kalabilmeyi. Sonra bundan da sıkıldık. Dedik ki daha iyisini yapabilirim. Bulunduğu yerden tek başına kendi ayakları üzerinde durabileceği gerçeğine odaklanmak ister. Ayağa kalkar düşer. Pes etmez, bırakmaz, tekrar ayağa kalkar düşer. Ayağa kalk, düş. Birçok düşme kalkma neticesinde o arkadaşımız kendi ayaklarının üstünde durmayı da öğrenir. Yine bırakmaz, der ki daha üst bir seviye isterim. Bu kez ayağa kalk ve yürü. Ayağa kalkıp yürürken tekrar düşer. Pes etmez, bırakmaz. Tekrar ayağa kalk, yürü. Birkaç düşme, kalkma sonrasında çok iyi bir şekilde yürüyebildiğini de fark eder ve der ki bu kadar mı? Hayır. Bu kez koşmam lazım. Daha iyi bir şeye ulaşmam lazım. Koşabilmeyi bu kez ister ve koşabilmek için gerekli çalışma, gerekli adımlar atılır.
Evet.
Ayağa kalkar, yürür, koşar, düşer, koşar, düşer, koşar, düşer. Birkaç deneme sonrasında çok iyi bir şekilde koşabildiğini de fark eder. Demek ki neymiş? Düşmekten korkmayın. Bazen düşmek aslında iyi bir deneyimdir. Ayakta kalmak, yürümek, hatta koşmak için.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim hocam. Evet hocam, şimdi de öğrencilerimizin sorularını alalım isterseniz. Evet, sorusu olanlar parmak kaldırsınlar arkadaşlar.
Sorum şu. Son bir ay kala sınav motivasyonumuzu nasıl arttırabiliriz?
Evet, son bir ay kala hocam sınav motivasyonu nasıl artabilir?
Daha iyisini yapabileceğine dair olan inancını sürekli zihinde bir imgeleme yaparak. Mesela ben sınav sonrasında iyi bir lise tercih edeceğim. İstediğim hedefe ulaşacağım. Ve bu istediğim hedefte geleceğe daha sağlıklı adımlar atacağım. Kendimi daha iyi hissedebileceğim bir ortamda olacağım. Çok iyi arkadaşlıklar, çok iyi paylaşımlar. Her şey hayatımda tam da istediğim ve beklediğim gibi olacak dediğimiz an zihin daha iyi motive olabilmek adına bir uğraş içinde olacaktır.
Evet arkadaşlar, başka sorusu olan?
Ben 8C'den Meryem Vahit. Ailem LGS öncesinde benden daha stresli. Ailelerimizin bu konuda daha rahat olmaları için tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet, çok teşekkür ederiz. Güzel bir soru.
Tüm anneler, tüm babalar, dayılar, amcalar, teyzeler, halalar, sizden tek bir ricam var. Kendi evladınızın geleceğinin çok daha güzel olması adına sizden bu ricamızı yerine getirmenizi diliyorum. Onlar zaten bir uğraş halindeler. Kendi geleceklerini sağlıklı bir şekilde tayin edebilme uğraşındalar. Sizler de sadece kendilerine inanarak, güvenerek en büyük desteği vermiş olacaksınız. Çünkü bir kişinin gerçek potansiyeline tanık olmak istiyorsak onlara güvenmek ve bir şeyleri başarabilecekleri inancıyla yaklaşmak gerekmektedir. Kendi evladınız sizlerin göz bebeğidir, kıymetlinizdir. Ancak ona yapabileceğiniz en büyük iyilik sadece bu işi kendisine bırakmak. Sizler kendisi adına heyecan, kaygı, korku, telaş ve stres gibi duyguları yoğun düzeyde yaşadığınızda onlar da sizlerden etkilenerek bu konuyla ilgili dezavantajlı bir duruma geçecektir. Onların dezavantajlı bu durumdan sıyrılmalarını sağlamak adına önce sizler kendinizi iyi hissedin. Uçaklarda çok güzel bir anons vardır. Der ki, hava basıncında bir değişiklik meydana gelmesi durumunda yukarıdan düşecek olan oksijen maskesini önce kendinize, sonra yavrunuzun başına, ağzına takınız. Burada önce siz kendinizi iyi hissedin der. Akabinde evladınızın kendisini daha iyi hissetmesini sağlamış oluruz.
Evet, soru son arkadaşlar.
Merhaba, benim adım Eylül Tuana Ürün, 7A sınıfındayım. Sorum şu şekilde. LGS'ye hazırlanırken uygulamam gereken stratejiler neler olmalı?
Evet, bugün bu uygulamalardan birini hep birlikte deneyelim. Şimdi burada elimizde gördüğünüz bedenimizi temsil eden bir bardak. Ve aynı şekilde birazdan içine düşünce ve duygularımızı boşaltacağım. Hep birlikte göreceğiz. Bakın ıslansak da bakın o düşünce ve duygulardan bir kısmını biz bedenimizin içine boşalttık. Bıraktık içine. Bakın bıraktık.
Şimdi değerli arkadaşlarım, burada gördüğünüz gibi bedenimiz ve içine bırakılan düşünce, duygular. Şimdi aynı zamanda dışarıdan bir duygu gelecek ama nasıl bir duygu? Yaşantılardan ibaret olan bir problem gibi algıladığımız duygu. Bakın aldım onu, hemen açıyorum ve onu içine yerleştirdim. Bu nasıl bir yaşantı? Diyelim ki sınavın kendisi. Sınavla ilgili bir duygu, sınavla ilgili bir düşünceyi nereye attım? Bedenimizin içine, duygularımızın içine, düşüncelerimizin içine attım. Şimdi ben sınavla ilgili bir şeyi içine yerleştirdim. Yudumluyorum. Tadını alamadım. Neden? Çünkü ben onu irdelemedim. Ben onu karıştırmadığım sürece onun beni etkilemesi ihtimali çok düşük bir olasılık. Demek ki nedir? Bir şeylerin bizi etkilemesi bizim onu irdelememiz ile ilintilidir. Bir şey eğer bizi etkiliyor ise onu biz çok fazla karıştırıp durduğumuz içindir. Ne kadar çok karıştırıp durursak o kadar çok o durumun bizi etkilemesi ihtimali yükselir. Durum bu kadar basit.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Öğrencilerimiz için de ben oldukça verimli olduğu kanaatindeyim. Özellikle sınav döneminde sınav kaygısı yaşarken hem onlar hem aileler için bence çok verimli bir görüşmeydi. Şimdi değerli arkadaşlar, sizler hocamdan memnun kaldınız mı hocamın paylaşımlarından? Evet. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugün Bahçelievler BİL Koleji'ndeydik. Okulumuzun kurucusuna bizleri çok nazik misafirperverliğiyle ağırladığı için yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve siz değerli öğrencilere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.